Evet, bir Ocak yedi Ocak iki bin yirmi dört haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz. Bundan böyle burç yorumlarım YouTube'da, Dolunay Karaca'da her hafta yayınlanacak. Bence haftaya yorumları okumadan başlamayın diyorum. Dinlemeden başlamayın. Evet, Ay Başak Burcu'nda başlıyoruz hemen yılbaşı sonrası ve bu hafta retrolar bitiyor. Çok güzel. Zaten Jüpiter'in retrosunu bitirmiş olarak gireceğiz. otuz bir Aralık'ta bitecek. Sonrasında da iki Ocak'ta Merkür retrosu bitecek. Demek ki hayatın hız kazandığı, biraz daha artık önümüze, rutinlerimize, akışa bıraktığımız bir süreç olacak. Merkür retrosunun bitmesiyle birlikte elektronik aletlerde, iletişimde hız kazanmak, daha rahat düşüncelerimizi ifade etmek ön plana çıkacak. Şimdi Ay Başak Burcu'nda, Ay gökyüzünde en hızlı hareket eden, artık hepiniz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için de iki iki buçuk günde bir bir burca giriyor ve bizleri o burcun temalarıyla yönlendiriyor. Mesela Ay Başak Burcu'nda başlıyoruz, ne demek haftaya? Aslında hepimiz için geçerli bu, sadece Başak Burçları için değil, hepimiz için daha titiz, daha eleştirel, daha mükemmelliyetçi, daha bir takım şeyleri ayrıştırıcı bir moda bürünüyoruz. Hangi burçtan olduğumuzun hiçbir önemi yok. Ay Başak Burcu'nda başlayacağız. Haftanın ilk iki günü Başak Burcu'nda, çarşamba günü Ay Terazi'ye geçecek. Daha uyum, daha naiflik, daha politik olmak ön plana çıkacak ve sonrasında hafta sonu da Ay Akrep Burcu'nda olacak. Derin hisler, derin temalar, derin duygular hepimizi daha etkileyici bir şekilde sahiplenici ve koruyucu bir güdüye büründürecek. Şimdi gelin hemen başlayalım. Koç ve yükselen koçlar. Evet, sizler bu haftaya Ay Başak Burcu'ndayken yani altıncı evinizde başlıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki günlük rutinlerinize dönmek, artık böyle bir hayatın düzenlemesi, temizliği hem ofis hayatınızda, hem iş hayatınızda, hem aile yaşantı alanınızda bunlar geçerli olacak. Bazı şeyleri ayrıştırarak başlayacaksınız. Haftaya başlarken Ay ve Güneş arasında çok güzel uyumlu bir açı var. Bu da demek oluyor ki aslında otorite figürleriyle, patronlarınızla veya çalışanlarınızla çok güzel diyaloglar kurarak bir takım işlerinizi gayet iyi halledebileceksiniz. Ayın salı günü sorumlulukların arttığı bir gün, biraz daha iş konularının ön plana çıktığı, biraz işimizle gücümüzle biraz kafamızın karışık olduğu bir gün. Çarşamba günü ise Ay Terazi burcundayken sizin özellikle ikili ilişkilerinize damga vuracak, biraz daha duygusal motivasyonlar ön plana çıkacak, biraz daha ilişkilere, belki partnerinizin ihtiyaçlarına eğilmek durumunda kalacaksınız ve hafta sonu da özellikle bilinçaltı problemleri olabilir, bazı eskide kalmış, mazide kalmış konular tekrar gün yüzüne çıkabilir.
Ve bir şekilde geleceğe dair bir endişe hissedebilirsiniz. Ödemeler konusunda sıkışık olduğunuzu fark edebilirsiniz. Venüs'ün dokuzuncu evinize girmesiyle, Venüs çünkü bu hafta, geçen hafta itibariyle başladı, Yay burcunda hareket ediyor. Bu da demek oluyor ki olumlu güzellikleri, bereketi ve barışı sağlayacağınız alan özellikle yurt dışı konular olacak sevgili koçlar. Bu hafta hem Merkür Retrosu bitti, hem Jüpiter'in retrosu bitti. Bu da iş ve iletişim konularınızı hızlandıracak. Güzel bir hafta olsun. Boğalar ve yükselen boğalar. Evet, haftaya Ay Başak Burcu'ndayken başlıyoruz. Sizler için çocuklar, hobiler ve flörtler alanınızda hareket ediyor. Bu anlamda Güneş'ten aldığı üçgen ve güzel açıyla birlikte aslında bu anlamda daha iyi ilerleme, daha güzel iş bitirme, çocuklarınızın üstüne eğilme, onların sorumluluklarını ele alma, belki eğitimsel konular, eğer çocuğunuz olmayabilir, kendi gündelik yaşantınızda biraz daha hobilerinize eğilmek isteyeceğiniz, kendi hobilerinizle meşgul olmak isteyeceğiniz de bir zaman olacak aslında. Belki yeni kurslar, yeni hobiler devreye girebilir ve bunlar için bir planlama yapabilirsiniz. Ne de olsa Ay Başak Burcu'nda biraz plan, program ve titizlikle alakalı. Hafta ortasında Ay Terazi Burcu'na geçtiğinde sizler özellikle sağlık konuları, beslenme ve diyet konularıyla ilgili olacaksınız. Günlük yaşantınızda her gün gördüğünüz insanlarla daha iyi iletişim kurduğunuzu göreceksiniz. Merkür Retrosu çünkü bitti ve artık iletişimsel konularda yoluna girdi. Bu da demek oluyor ki fikirlerimizde, düşüncelerimizde çok daha rahat ifade etme şansı yakalayacağız. Hafta sonu Ay sizin Akrep Burcu'nda ve sizin ilişkiler hanenizde olduğu için özellikle ilişkinizde derin temalar ön plana çıkacak. Biraz kıskançlıklardan, fazla sahiplenilmekten veya sahiplenmekten uzak dursak iyi ederiz diyeceğim. Venüs'ün de Yay burcunda hareket ediyor oluşu aslında ödemelerde size kolaylıklar sağlayacak ve beklenmedik paralar geliyor bu hafta sevgili boğalar. İkizler ve yükselen ikizler. Evet, bir Ocak, yedi Ocak haftasına hoş geldiniz. iki bin yirmi dördün ilk haftasındayız ve Merkür Retrosu bitti. Demek ki ne kadar mutlu bir hafta sizler için ve ilerleyici bir hafta, rahatladığınız bir hafta. Nihayet yeni yıla girdik, rutinlerimize dönebiliriz ve Merkür'ün de retrosunun bitmesi en çok sizleri, özellikle sizleri, çünkü yönetici gezegeniniz olduğu için ve başakları etkiliyor. Bu manada rahat hareket edebileceksiniz. İşlerinizde o tıkanıklıklar, engeller bir şekilde hız kazanacak efendim. Haftaya başlarken Ay Başak Burcu'nda ilk hafta başlıyoruz. Zaten yeni yıla da Ay Başak Burcu'ndayken girdik. Dolayısıyla Ailevi konular ön planda sizler için. Yerleşke alanınız, yaşam alanınız, bu alanda bir düzenleme yapmak ve tekrar rutinlere dönmek önem kazanacak. Hafta ortasında özellikle yakın arkadaşlarınızla görüşmek, yakın arkadaşlarınızla nasıl geçti, ne yaptık, neler yaptık, birleşmek, toplantılar ve organizasyonlar, keyif verici konulara özen gösterebilirsiniz. Ve yatırımsal konularda ne alanda yatırım yapmanız gerektiğiyle ilgili bir takım düşünceler aklınıza gelebilir. Hafta sonu ise Ay Akrep Burcu'nda olacak. Yani sizin günlük hayatınız, günlük rutinleriniz ön plana çıkacak. Evcil hayvanlarınız varsa kira, kiracılar, kontratlar hepsi bu alanı ilgilendirdiği için bu gibi konularda derin temalar içerisinde olacaksınız. Çünkü Ay Akrep Burcu'ndayken hepimiz biraz derinlere iniyoruz. Biraz olayların iç yüzünü araştırıyoruz ve hafta sonu sizler için böyle bir konuyu gündeme getiriyor. Bu hafta Merkür Retrosu bitti dedik, Jüpiter Retrosu bitti, retrolar bitti. Dolayısıyla Venüs Yay burcunda, bu da ikili ilişkilerinize sürpriz açılımlar getirecek. Küslüklerin, dargınlıkların güzelliğe varacağı, partnerinizle oturup rahat rahat iletişim kuracağınız ve hafta sonunda da özellikle çok güzel organizasyonlara katılacağınızı söyleyebilirim sevgili ikizler. Yengeç ve yükselen yengeçle devam ediyorum o halde. Evet, bir Ocak yedi Ocak haftası sevgili yengeç. Sizler özellikle yakın çevre, kardeşler ve onlarla olan iletişiminizle başlıyorsunuz. Ay Başak Burcu'nda hepimiz çok titiziz haftaya başlarken. Hepimiz ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor ayırt etmekle meşgulüz. Ve işe yaramayanları, kullanmadıklarımızı belki vermek, işe yarayan projeler veya işler, bu her konuda olabilir. Bunlarla devam etmek, ayrıştırma haftasındayız aslında. Eskiyi atma, yeniyle devam etme haftasındayız. Hafta ortasında ev düzeniniz önem kazanacak. Ev içinde bazı eksikleri fark edebilir, onlarla ilgilenebilirsiniz. Hafta sonunda ise Ay Akrep Burcu'nda olacak. Özellikle sizlerin yatırım araçları, keyif veren, cesaret gerektiren işlere adım atmanızı söylüyor. Sizler zaten hatırlıyorsanız iki bin yirmi dört burç yorumlarınızda bu yılın iş kuranı dedik. Demek ki işle ilgili gerçekten güzel fırsatlar karşınıza çıkacak bu hafta. Bu haftanın en zor açısı haftaya başlarken Ayın Satürn'den aldığı bir karşıt açı. Dolayısıyla biraz duygularda gizlenme, duyguları çok fazla ön plana çıkarmama, mantığın daha fazla çalışması gerekli olabilir. Ama şans ve fırsatlar Ayın Jüpiter'le yaptığı açı ve Güneş'le yaptığı açıdan dolayı güzel başlayacağımızı söylüyor haftaya. Güzel başlarsak güzel biter diye düşünüyorum. Bu hafta Venüs'ün de Yay burcunda olmasıyla özellikle günlük rutinlerinizde çok güzel açılımlara gebe olabilirsiniz.
Günlük iş hayatınız, günlük yaşantınız, günlük karşılaştığınız insanlarla çok daha keyifli, çok daha ılıman konuşabilirsiniz. Bazı şeyleri kafaya takmama haftası. Evet, çünkü ben artık aylık, yıllık her türlü burç yorumu yaptığım için yani bu hafta olumlu bir hafta sevgili yengeçler. Aslanlarla devam ediyoruz sevgili aslan ve yükseleni aslan olanlar. Evet, haftaya maddi konularla giriyorsunuz. Ay Başak Burcu'nda ödemelerim var, nasıl halledeceğim, hangi işte ne yapabilirim gibi konular devrede olacak. Evet, yılbaşı telaşını atlattık. Artık rutinlerimize dönebiliriz ve Ay Başak Burcu'ndayken hepimiz mükemmelliyetçi bir havadayız aslında. Bir iş yapıyorsak onun tam olmasını istiyoruz, iyi olmasını istiyoruz. Sizler de bu anlamda işinize, gücünüze sarılacaksınız. Özellikle patronlarınızla veya siz bir işverenseniz çalışanlarınızla oturup konuşacağınız toplantılar, seminerler ve bir takım konuşmalar yapacağınız bir süreç olacak haftaya başlarken. Hafta ortasında biraz iş seyahatleri devreye girebilir. Yapacağınız iş seyahatleri, kısa mesafe, gitmeler, gelmeler, ziyaretler olabilir. Ay Terazi burcunda olacak. Bunu da gayet iyi becereceksiniz demek oluyor bu. Ay Terazi burcundayken daha naif oluyoruz, daha uyumlu oluyoruz, daha arabulucu bir modda oluyoruz. Hafta sonu ise Ay Akrep'te, demek ki evde olma zamanı sevgili aslanlar bu hafta sonu. Evinizde kendi o küçük çekirdek ailenizle belki, belki tek başınıza bazı şeyleri düşünmek, bazı şeyleri irdelemek ve nerede neyi ne yapmam gerektiğini düşünmem gereken bir haftadayım diyeceksiniz. Venüs beşinci evinize giriyor, arkadaşlıklar artıyor, arkadaşlıklar güzelleşiyor. Hiç ummadığınız kişilerden telefonlar, mesajlar alabilir, organizasyonlara katılabilirsiniz. Keyifli güzel bir hafta olsun. Zaten retroları da bitirdik. Hem Merkür retrosu hem Jüpiter retrosu bitti. Artık ilerleme zamanı diyeceğiz ve bence aslanlar özellikle bu hafta güzel iş başvuruları veyahut da iş girişimlerinde olabilirler diyorum. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Evet, haftaya ay sizin burcunuzda başlıyoruz sevgili Başaklar. Bu da demek oluyor ki güvenli bir şekilde başlıyorsunuz. Enerjiniz yüksek, ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz, önünüze bakıyorsunuz ve neyi ne şekilde ayrıştırmanız gerektiğinin farkındalığı gayet yüksek sizde. Ay Başak Burcu'ndayken özellikle kendi sağlığınız ve kendi dış görünüşünüz, belki biraz imaj değiştirmek, belki biraz işte ne yapmanız gerekiyor, yeni yıla yeni girdik, evet bu hafta bu hafta itibariyle şunları şunları yapmam gerekiyor, liste çıkarmam gerekiyor diyebilirsiniz. Hafta ortasında Ay Terazi burcunda olacak ve maddi iş konuları gündeme gelecek, iş sorumlulukları artacak, İşle ilgili biraz koşuşturmalı geçecek hafta ortası sizler için. Hafta sonunda ise Ay Akrep burcunda, yani sizin özellikle Pazarlama, ticaret, medya, reklam konularınızı etkinleştiriyor ve bu alanda alacağınız kararlar olacak. Bu alanda bazı konularda bir detoksa gideceksiniz belki de. Neler yapmanız gerektiğiyle ilgili düşüncelere bürüneceksiniz. Küçük ticari işler olabilir, küçük ziyaretler olabilir. Gene koşuşturmalı bir hafta ama mutlaka yakın çevreniz, kardeşleriniz ve akrabalarınızı dahil edin diyeceğim. Çünkü sizin üçüncü hanenizde geziyor olacak Ay Akrep Burcu'ndayken. Bu da demek oluyor ki yakın çevrenizde mutlaka temas halinde, fikir alışverişi halinde bulunmanız gerekecek. Merkür Retrosu'nu bitirdik. İkizlere bu müjdeyi verdim. Sizlere de vermek istiyorum. Çünkü sizin yönetici gezegeniniz aynı zamanda ve Merkür Retrosu'nun bitmesiyle zaten iletişimin rahatladığını, üstünüzden böyle bir yükün kalktığını, hafiflediğini hissediyorsunuzdur eminim ki. Venüs ise Yay burcunda hareket ediyor. Ailevi konularda olumlu gelişmeler var. Yani bu bir sağlık konusuysa sağlığın iyiye gitmesi. Efendime söyleyeyim, bir türlü buluşulamıyorsa, bir türlü bir toplanamıyorsanız artık rahat rahat görüşebilme potansiyeli sunuyor. Çünkü Venüs olumlu bir gezegen ve girdiği burçta özellikle Yay burcundayken çok daha neşeli, çok daha spontane ve çok daha aktif olacaktır. Güzel bir hafta olsun. Terazi ve yükselen teraziler. Evet, hoş geldiniz bir Ocak, yedi Ocak haftası iki bin yirmi dörtte. Şimdi bu hafta biraz yorgun başlayacaksınız haftaya, evet. Belki bu koşuşturmalardan, belki yılın yorgunluğu ve pazartesi sendromuyla biraz başlayabilirsiniz. Ay Başak Burcu'ndayken sizler biraz yorgun, halsiz, isteksiz olabiliyorsunuz çünkü. Arka plan enerjiler daha yoğun çalışıyor. Bu manada ama hiç merak etmeyin, hafta ortasında hemen Ay Terazi Burcu'na geçecek ve sizler o enerjiyi, o dinlenmişliği hissedeceksiniz ve kendi işinize, gücünüze bakabileceksiniz. Kendinizi gayet motivasyonlu, konsantrasyonu yüksek hissedeceksiniz. Dış görüntünüz, özellikle efendim kendi kişisel bakımlarınız ön planda olacak hafta ortasında. Hafta sonunda ise Ay Akrep Burcu'ndayken özellikle maddi konular, parayla ilgili girişimler, işle ilgili konular devrede olacak. Bir takım ödemeler içerisinde olabilirsiniz. İşle ilgili başvurular yapabilirsiniz. Hafta sonu bunları düşünebilirsiniz daha doğrusu. Geleceğe dayalı neler yapmalıyım, yıl yeni başladı, nelerle uğraşmalıyım, İşimde daha iyi nasıl aktive ederim, işimi daha güzel nasıl iyileştirebilirim düşünceleri hafta sonu özellikle ön plana çıkacak. Belki partnerinizle, eşinizle veya hayatınızda hiç kimse yoksa ailenizle oturup biraz fikir alışverişlerinin de yapılmasını tavsiye ediyorum bu anlamda. Ne de olsa bu yıl boyunca zaten güney düğüm sizde olduğu için aslında biraz böyle insanlardan fikir almanın çok daha fayda getireceği bir seneye başlıyorsunuz sevgili teraziler. Evet, Merkür Retrosu'nu bitiriyoruz bu hafta. Jüpiter Retrosu zaten bitti ve Venüs de Yay burcunda. Tüm bunlar ne anlama geliyor sizler için? Merkür Retrosu'nun bitmesi ve Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte aslında Daha fazla iletişimde bulunmak, daha çok insanla görüşmek, daha tatlı ve naif konuşmalar içinde olacağınız bir süreç. Özellikle kardeşlerinizden alacağınız güzel, sevinçli haberler olabilir bu hafta ve onların mutlulukları sizinle paylaştıkça daha da büyüyebilir. Özellikle akrabalar, yakın çevre, kuzenler ve kardeşler ve arkadaşlar, çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla da gene iletişimin yoğun olduğu bir haftada olacaksınız. Şimdi duygusal anlamda evet biraz baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Belki iş anlamında üstünüzde fazla sorumluluk, fazla ağırlık birikmiş olabilir. Ama hafta ortası itibariyle tüm bunları çok daha kolay çözümleyebileceğinize inanacak ve özgüveninizi kazanacaksınız sevgili teraziler. Bu hafta aynı zamanda affetme haftası sizler için. Geçmişte kalan kırgınlıkları, geçmişte kalan problemleri geçmişte bırakıp artık önünüze bakma haftası diyorum. Güzel bir hafta olsun. Akrepler ve yükselen akrepler, bir Ocak yedi Ocak haftasına hoş geldiniz sevgili akrepler. Ay Başak Burcu'ndayken özellikle sosyalleşmek, gezmek, arkadaşlarla buluşmak, dışarıda olmak ve yepyeni projeler için adımlar atmak sizleri keyiflendiriyor. Özellikle sosyal gruplarda, belki bir kulüp, bir dernek olabilir bu. Bunlara yazılmak da gene sizler için faydalı olacaktır. Hiç görüşmediğiniz kalabalık ortamlarda bulunacağınız bir haftadasınız bu hafta. Bu alanda bir takım iletişimsel konular hız kazanacak zaten. Çünkü Merkür düze geçiyor, yani retro hareketini bitiriyor ve Merkür'ün düze geçmesiyle birlikte hepimiz bir oh çekeceğiz, hepimiz rahatlayacağız bu hafta. Sonrasında Ay Terazi burcunda olacak çarşamba ve perşembe günleri. Biraz daha sorumluluklar üstünüze binebilir. Biraz daha arka planda inzivada kalmak, kendi başınıza düşünmek isteyebilirsiniz. O pazartesi salı gününün yoğunluğunu çarşamba ve perşembe biraz yalnızlaşarak atlatmak isteyebilirsiniz. Kendinize özgü meditasyonlar, rahatlama teknikleri, yoga, efendime söyleyeyim neyle ilgileniyorsanız bunlara yoğunlaşacağınız bir süreç olacak. Hafta sonunda ise Ay sizin burcunuzda. Ay Akrep burcundayken lütfen ama lütfen çok aşırı derin düşünüp kendinizi yıpratmayın. Çünkü zaten akrepler derin temalarla alakalı ve bu süreçte de bir takım böyle dedektif gibi her şeyi irdelemek, her şeyin altında neler yatıyor, komple teorileri kurmak gerçekten çok güzel aslında ama bir anlamda da yorucu olabilir. Buna biraz dikkat ederseniz hiçbir sorun yok. Venüs'ün ikinci evinizde olması parasal anlamda güzel açılımları getirecek bu hafta. Ummadığınız yerlerden para girişleri olabilir, işle ilgili kazançlarınız artabilir diyorum. Güzel bir hafta olsun. Evet, yaylar ve yükselen yay.
Haftaya özellikle iş ve kariyer konularıyla başlıyorsunuz sevgili yaylar. İşiniz sizin için önemli. Konuşmalarınız, özellikle ay ve güneş arasında da olumlu açı var. İki ışıklar, yani bunlar gökyüzünün prens ve prensesi, kral ve kraliçesi. Dolayısıyla bunun arasında güzel böyle üçgen bir açı olduğunda işler zaten yolunda gider. Yapmak istediklerimizden keyif alırız ve yapmak istediğimiz işlerde daha rahat bir akış yakalarız. Merkür Retrosu'nu bitirdik. Sizin burcunuzda bitti ve düz harekete geçti. Bu da özellikle düşüncelerinizi hayata geçirmek için çok güzel fırsatlar sunuyor sizlere. Jüpiter de düz hareketinde Boğa burcunda ve Yay burcuna geçen bir Venüs var. Demek ki sempatikliğiniz, coşkunuz, spontaneliğiniz daha da bir artıyor. İlişkilerde ise özgürlük teması ön plana çıkacağı için ilişkilerde biraz canım ne isterse onu yaparım havasından çıkmak belki iyi kimileriniz için, belki zorlayıcı olabilir. O alana biraz dikkat etmek lazım. Venüs Yay burcunda spontaneliği, neşeyi, keyfi sizlere getiriyor. Bu da tüm ilişkilerinizde, çocuklarla olsun, arkadaşlarla olsun, günlük yaşantınızda olsun, iş yaşantınızda olsun gayet size keyif verecek, şans verecek sevgili yaylar. Hafta sonunda dinlenmeye mutlaka özen gösterin. Yalnız kalmak olabilir, inzivaya çekilmek, biraz böyle kafa dinlemek olabilir veya daha sakin aktivitelerde bulunabilirsiniz. İşte bir kitap okumak, kahve içmek, evde oturup huzurlu bir müzik dinlemek sizleri mutlu ve motive edecektir. Kendinize iyi davranın, güzel bir hafta olsun. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, evet, hayatın akışı nasıl gidiyor bu hafta? Ay Başak Burcu'nda ve dokuzuncu evinizde. Demek ki biraz din konuları, felsefe ve eğitimsel konular ön plana çıkacak. Aynı zamanda seyahatlerin de hız kazandığı, seyahat planlarını yapacağınız, nereye nasıl giderim, ne yaparım? Tabii bunlar iş için olabilir veya keyfi olabilir ama e, kesinlikle seyahat planlarınızın, bu yıla etkili olan seyahat planlarınızın ortaya çıkacağı bir hafta olacak. Bunlarla ilgili olacaksınız. Hafta ortasında Ay Terazi Burcu'nda, yani sizin kariyer hanenizde dolaşıyor. Bu da demek oluyor ki aslında kariyerle ilgili konular, toplantılar, konuşmalar, çalışanlarınızla veya üstlerinizle ilgili yapacağınız diyaloglar ön plana çıkıyor. Her ne yapıyorsanız görünürde olmak isteyeceksiniz, söz geçirmek isteyeceksiniz ve işlerinize dört kolla sarılacaksınız. Hafta sonunda ise sosyalleşme zamanı, Ay Akrep Burcu'nda sevdiğiniz insanlarla, güvendiğiniz insanlarla, sizin için güven teması çünkü çok ön planda. Dolayısıyla herkesle arkadaş olabilirsiniz ama güvendiğiniz insanlarla bir arada olmak sizi daha motive ediyor. Bu haftanın güzelliği Merkür Retrosu'nun bitişi. Aynı zamanda Jüpiter Retrosu'nu da zaten bitirdik. Dolayısıyla iletişim gayet hız kazanıyor. Özellikle Sizlerin on ikinci evinde hareket ettiği için Merkür ve Venüs de o alana girdiği için bazı böyle arka planda kimseye söylemediğiniz fikirleriniz olabilir. Arka planda bir takım stratejiler geliştiriyor olabilirsiniz. Bir takım planlamalar yapıyor olabilirsiniz ve bunlarla ilgili de hız kazanacaksınız. Gerçekten sorularınızın cevabını alacaksınız. Güzel bir hafta olsun. Sevgili Kova ve yükselen Kovalar, evet bir yedi Ocak haftasına hoş geldiniz. Bu haftaya biraz ortaklaşa işler, iş birliktelikleriyle başlıyoruz. Ortaklıklarda daha önce yaşadığınız sorunların çözümlendiği bir hafta olacak. Çünkü Ay ve Güneş arasında çok güzel bir üçgen açı var. Satürn'den bir karşıt alıyor açı, açı. Dolayısıyla bu da şunu anlatıyor. Evet, mantıklı hareket edeceğiz. Yani duygulara çok fazla bakmamamız gereken bir haftadayız. Zaten Ay Başak Burcu'ndayken mantık ön planda. Merkür de düz hareketine geçtiğine göre iletişimsel konular hız kazandı. Aynı zamanda e, iş birlikteliklerinizde, ortaklıklarınızda daha önce kalp kırıklıklarınız varsa bunları bir kenara bırakıp tamamen iş konuşmak ön plana çıkacak. Tamamen işle ilgili mantıklı davranmak, stratejik davranmak ön plana çıkacak. Hafta ortasında Ay Terazi burcunda ilerliyor. Sizlerin özellikle uzak ilişkileriniz, belki eş tarafından akrabalar, belki sizin uzak akrabalarınızın ortaya çıkacağı, mesajlaşacağınız, onlardan haberler alacağınız bir süreçte olacaksınız çarşamba ve perşembe. Belki siz onları aramak isteyebilirsiniz. Siz onların ne yaptığını merak ediyor olabilirsiniz. Hafta sonunda ise özellikle e, Ay Akrep'teyken tam tepenizde parlıyor. Demek oluyor ki bu da kendinizi dış dünyaya atın. Kesinlikle eve kapanmayın. Dışarıda olun. İş görüşmeleri, belki geleceğe dair planlamalar ve hayatınızın akışı ile ilgili konuları düşünmek sizler için motive edici olacaktır. Merkür Retrosu bitti. Dolayısıyla artık yapamam, edemem, olmuyor, takıldım e, gibi problemler sonuca vardı. Yapamam diye size de özellikle yapamazsın diyenlere hiç kulak asmayın. Venüs on birinci evinizde, arkadaşlıklar çok iyi gidiyor. Bu hafta yeni insanlar içinizi açacak sevgili kovalar. Evet, geldik balık burçlarına. Balıklar ve yükselen balıklar. Yeni haftaya hoş geldiniz. Yeni güzel bir hafta olsun ve güzel bir seneye başlayalım hep birlikte. Şimdi Ay Başak Burcu'nda tam ikili ilişkiler hanesinde yedinci evinizde hareket ediyor. Bu da ikili ilişkiler ve ikili ilişkilerdeki sorunların çözümlenmesi, bunlara kafa yormayla alakalı sizler için özellikle. Merkür Retrosu bitti. Partnerinizle olan o iletişim zorluklarını artık atlattığınızı düşünüyorum. Hafta ortasında Ay Terazi Burcu'nda olacak. Biraz ödemeler ön plana çıkacak. Kredi kartları, faizler, vergiler, Neyi nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili planlamalar ön plana çıkacak. Hafta sonunda ise Ay Akrep Burcu'ndayken özellikle seyahat etmek, yeni insanlar tanımak, nerelere giderim, ne yaparım, iş için olsun, kendime nasıl bir fırsat yaratırımı düşüneceksiniz. Ve insanlarla hiç konuşmadığınız konuları konuşacaksınız bu hafta. Daha önce kendinize sakladığınız veya insanların size anlatmadığı şeyleri duyacaksınız ve şaşıracaksınız sevgili balıklar. Merkür Retrosu'nu bitirdik, Jüpiter Retrosu'nu bitirdik. Artık hayat hız kazanıyor. Önümüze bakma zamanı, işimize gücümüze odaklanma zamanı ve bu anlamda Venüs de sizin onuncu evinizde hareket ediyor. Yani iş konularında çok güzel açılımlar yakalamaya başlıyorsunuz bu hafta itibariyle. Güzel bir hafta olsun. Kendinize iyi davranın.